Herkese merhabalar. sekizinci sınıf matematik dersime hoş geldiniz. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler test altmış yedi. Düşündüren test. Hep beraber başlayalım. Uzun kenarı x artı y birim, kısa kenarı x eksi y birim uzunluğa sahip birbirine eş dikdörtgenler yardımıyla yukarıdaki şekil oluşturuluyor. Buna göre boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani etrafındaki bir, iki, üç, dört tane dikdörtgen hepsi de eş. Eş diyorsa birebir aynısı demektir. O zaman kısa kenar x eksi y, şöyle uzun kenar x artı y diyebiliriz. Bakın şurası ne? X eksi y. O zaman e, bizim şu mavi boyalı kısmın bir kenarını bulabiliriz değil mi? Zaten unutmayın, e, alan bulmak için size kenar lazımdır. O yüzden kenarlardan gittim. Mavi bölgenin kenarını bulmak için ne yapacağız? Tamamı x artı y. Görüyorsunuz bakın. E, x eksi y'lik kısmı çıkartırsak bu kısım kalır. X artı y'den çıkart x eksi y'lik kısmı, onu şöyle gösterelim. Şu kısmı çıkarırsanız mavi bölgelik e, alanın bir kenarını bulmuş olursunuz. Şimdi çıkartacağınız ifadeyi mümkünse paranteze alın çocuklar. Çünkü çıkartma biliyorsunuz işaret değiştirir. Eksi x, eksi çarpı eksi artı y. X eksi x sıfır, y artı y iki y. Pardon. Şöyle şuraya iki y yazalım. Burası da iki y. E, hepsi birebir özdeş çıkacağından her yer iki y'dir diyebiliriz. Bu gördüğünüz bir kare. Özdeş dikdörtgenler olduğu için diğer yerlerde iki y. İçeride bir kare oluştu. E, karenin alanı iki y. Bir kenarını iki defa yan yana yaz çarp iki kere iki dört. Y çarpı y. Y kare dört. Y kare. Bir kırtasiyedeki kalem, silgi ve kalemtıraş fiyatları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Kalem tıraşın fiyatı iki x eksi bir lira. Silginin fiyatı kalem tıraşın fiyatından iki lira fazla. Hemen yazalım. Yani bu gördükçe yazarsanız daha rahat edersiniz çocuklar. iki x eksi bir silgi. Buradan iki lira fazlaymış. iki x eksi bir artı iki, yani iki x artı bir. Kalemin fiyatı ise silginin fiyatının iki katıdır. Silgi neydi? iki x artı bir. Değil mi? Onun iki misli.
iki ile genişlet her yere. iki kere iki dört x, iki kere bir iki. Herkesin fiyatlarını buldum. Tabii ki bunlar birer tanesinin fiyatı. Diyor ki kırtasiyeden dört x eksi iki adet kalem alan Sibel kırtasiyeye kaç lira ödeme yapmıştır? Kalem almış Sibel. Biz kalemin fiyatını şuradan yürüyerek bulduk. Kaçtı? dört x artı iki. Bu bir tanesi. Bir tanesi dört x artı iki liraysa dört x eksi iki tanesinin kaç liraya olduğunu bulmak için ne yapacağız? Adetle bir tanesinin fiyatını çarpacağız. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Ben direkt görüyorum. Hocam dağıtırım görürüm ya da bakın e, işleme konulan terimler bir toplanmış, bir çıkartılmış, çarpılmış. Aynı terimler bakın dört x ile iki, dört x ile iki. Bir toplanmış, bir çıkartılmış, çarpılmış. Bu kimde vardı gençler? Kimin açılımıydı bu? İki kare farkının. Yani bir saat dağıtmayla uğraşmayın. Hemen fark edin. Fark ettim. İki kare farkında biz ne yapıyorduk? Şunların karesi. dört kere dört on altı, x çarpı x, x kare. ikinin karesi iki kere iki dört. iki kare farkı. Cevabımız neymiş? on altı x kare eksi dört. Tabii ki dağıtarak, çarparak da yapabilirdiniz. Ama pratik olmak varken niye uzun yoldan gideyim? Yukarıda verilen birbirine eş, uzun kenar x birim, kısa kenarı y birim olan dikdörtgen şeklindeki şeritler. İki tane şerit varmış bakın. Kısa kenarı y, uzun kenarı x. Bunun da kısa kenarı y, uzun kenarı x olacak şekilde. Ne yapıyorlarmış? Birbirlerine dik olacak şekilde yapıştırılıyorlar. Şeritler yapıştırıldıktan sonra şeritlerin üst üste gelmeyen kısımları boyanıyor. Oluşan boyalı bölgelerin alanları toplamı, iki kez yazmış bölgelerini, kaç birim karedir? E, fark ettiyseniz şurası y ise boyanmayan üst üste geldiği zaman böyle birbirlerini artı oluşturacak şekilde yapıştırmışlar. İki dikdörtgende de şu y'lik kare, şuraya alayım çizeyim. Şu y'lik karelik kısım ya da şöyle biraz büyük çizelim. Y'lik karelik kısım boyanmıyor. E, y çarpı y, yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. İki tane yara bandı veya böyle artı şeklinde iki kaleminizi düşünebilirsiniz. Artı şeklinde yapacak şekilde. Tam böyle ortaları, ikisinin de tam ortası boyanmamış oluyor. Y çarpı y, bir tanesinde y kare, iki dikdörtgeni yapıştırdığımız için iki y karelik bölüm ne yapılmıyor gençler? Boyanmamış oluyor. E peki bir tane dikdörtgenin alanı nedir burada? X çarpı y. Özür dilerim, şöyleymiş. Y çarpı x. Uzun y, kısa x yazdım. Tam tersiymiş. Kısa y, uzun x. Bir dikdörtgen alanı ne? X çarpı y. E, iki tane aynısından varmış. O zaman iki tanesinin alanı iki x y'dir. Tamam, boyansaydı iki x y olacaktı. E, ikisinde de y karelik bölüm boyanmadığından Boyanmış kısım iki x y eksi iki y karelik bölümdür. Cevabımız C şıkkı. X ve Y birer tam sayı olmak üzere kenar uzunluğu x birim olan kareden kenar uzunluğu y birim olan kare kesilip çıkarılıyor. Şu birer tam sayının altını çizdim çocuklar. Biraz büyütelim. Geriye kalan bölgenin bir yüzünün alanı aşağıdaki seçeneklerden hangisi olamaz? Kenarı x olan karenin alanı x çarpı x, x karedir. Kenarı y birim olan karenin alanı y çarpı y, y karedir. Birim de değil, bunlar birer tam sayıymış. Yani geriye kalan alan x kare tüm alandan çıkarılan alanı çıkartılarak bulunur. E, bu fark ettiyseniz bir, iki terim var. iki. İkincisi karelere alınmış. Kare. Üçüncüsü farkları alınıyor. iki kare fark. Biz ne yapıyorduk burada? Terimleri bir topla. Bir çıkart çarp. Yani buna göre şık inceleyeceksiniz. Şıkları incelediğiniz zaman fark ettiniz mi bilmiyorum. üç tane şıkta tek sayı görüyorsunuz. Bir şıkta çift sayı var. Tam sayıyı sağlayacak şekilde olması lazım kenarların. Çünkü tam sayıymış. Öyle buçuklu, virgüllü, üçlü, iki virgül üç, iki buçuk çıkmayacak kenarlar. Mesela on yedi olsa zaten on yedi bir asal sayı olduğuna göre kim olabilir? Toplamları on yedi olur. Farkları bir olur. on yedi kere bir on yedi. Başka şar-, e, şey var mı? Elimizde seçenek var mı? Yok. Mesela kim onlar? sekiz ile dokuzun toplamı on yedi. dokuzdan sekizi çıkartırsan tam sayı değil mi? on yedi olabilir. Mesela kim olabilir? yüz üç olabilir mi? yüz üç de olabilir. Mesela neden? Toplamları yüz üç. Farkları bir. yüz üç çarpı bir. yüz üç. Peki toplamları yüz üç olan sayılar kimler? Düşünelim. elli bir ile. Aralarında birer fark olacak. elli iki eksi elli bir bir. elli bir artı elli iki yüz üç. yüz üç de oluyor. Mesela bizim bu seksen ikimiz niye olmuyor? Onu da gösterelim. Tekrar yazdım şuraya. Acaba seksen iki neden olmuyor? Şunlar olmuştu. Şimdi bakıyoruz, seksen iki biliyorsunuz asal bir sayı değil. ikiye bölünüyor. ikiye bölündüğünde kırk bir iki olabilir. Veya bire seksen iki olabilir. Değil mi? bir ve seksen iki veya ikiye kırk bir olabilir. Fazla olanı toplama verdim ki yani mantıken toplama daha fazla olur tabii ki, değil mi? E, toplamları kırk bir, farkları iki olacak şekilde sayı yazabiliyor muyuz? Ya da farkları bir, toplamları seksen iki olacak şekilde tam sayılar var mıdır çocuklar? Arda arda geliyor, toplamları seksen iki oluyor. Böyle bir sayı yok. En fazla kim vardır? kırk bir artı kırk bir vardır. seksen iki eder. Başka kim var? Ha, kırk iki ile kırk var. kırk iki ile kırk var ama kırk iki ile kırkın farkı bir değil. O yüzden bizim olamayacak olan cevabımız seksen ikidir. Birinci durumda tadilat halindeki karesel havuzun kenarlarına, ikinci durumda mermerden yürüme yolu yapılmıştır. Bu yürüme yolunu az çok e, hayal edebiliyorsunuzdur. Havuza gidenler bilirdir. Hatta böyle e, şeyler, e, mangallar olur. Suların toplandığı. Ondan bahsediyor. İkinci durumda havuzun dış çevresi de karesel bir bölge olmuş. Bakın. Şurası da karesel oldu diyor yani. Şurada bir kare. Bizim zaten havuzumuzda neymiş? Dıştan görünüşü bir kareymiş. Gördüğünüz gibi. Havuz çevresinde yapılan yürüme yolu toplam kaç metrekaredir? Yani şurada kahverengili gösterilen yerin alanını soruyor size. Yani gene tipik bir e, işte büyüğün içerisinden küçüğün alanını çıkartın. Yani bizim dışarıdaki yürüme yoluyla oluşan şu şekil bir kare, bir kenarı iki x eksi bir. Alan nasıl bulunur? Bunun karesiyle bulunur. iki x eksi bir çarpı iki x eksi bir. Onun içinden şu havuzun yüzey alanını çıkartırsanız ki onun da bir kenarı kaçmış gençler. X artı iki. Yani x artı ikinin karesini çıkartırsanız şu kahverengi yerin alanını ne yaparsınız bulursunuz. Evet, hadi bakalım yapalım. Hemen şunu yapıyorum. Fark kare olduğu için bu nasıl yapıyorduk? Birincinin karesi dağıtabilirsiniz ama tabii ki özdeşlik kısmını yani pratikten ezber yapsanız sizin için hiç fena olmaz. Birincinin karesi iki kere iki dört x kare. İkincinin karesi eksi bir çarpı eksi bir artı bir. İkisinin çarpımının iki misli. Eksi bir ile iki x'i çarpın. Eksi iki x. Eksi ikinin iki misli eksi dört x. Bu. Şimdi bir de şunu yapalım şöyle. Onu da başka renkle yapalım. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi iki kere iki dört. İkisinin çarpımı iki x. iki misli iki kere iki dört x. Evet, bu büyüğün alanından küçüğün alanını çıkarırsanız dört x kare artı bir eksi dört x eksi, tekrar söylüyorum, çıkartacağınız cebirsel ifadeyi böyle bir parantez alırsanız daha rahat görürsünüz işaret değişimlerini. Gerçi burada kolay olacak çıkartmak ama yine de böyle bir faydası var. Eksi x kare eksi çarpı artı eksi dört eksi çarpı artı eksi dört x. Şimdi bakıyorum x kare işleme sokacağım. X kare var mı? Var. dört x kare, bunun katsayısı görünmüyorsa birdir. dört eksi bir üç x kare.
Artı bir işleme sokacağım bir sayı var mı? Var. Tek başına yazılmış. Artı bir, eksi dört. bir eksi dört, eksi üç. Eksi dört x, eksi dört x, eksi dörtten dört çıkarın. dört lira borç, dört lira daha borç. X'i terim de halloldu. üç x kare eksi üç eksi sekiz x. Şöyle yer değiştirebilirler. Cevabımız C şıkkıymış. Evet, gelelim bu testteki son sorumuza. Daire içerisinde e, dilimlerde sayılar arasındaki ilişki yardımıyla seksen bir ve on altı sayıları elde edilmiştir. Buna göre bu ilişkiyi bulup işleminin özdeşini bulun demiş. Özdeşi demek çocuklar eşiti demektir. Unutmuyoruz. Ben hemen şimdi ilişkiyi kuruyorum. Nasıl kurduğumu da söyleyeyim. Bu L G S'de de çıktı. Çıkar yani. Bakın ikiyi üste yazmış. O zaman üst iki olabilir mi diyorum. Üstü iki yapmış. Demek ki daire diliminin üstünde duran kuvvet olacak. Peki tabanı nasıl oluşturmuş? Aa bak beş ile dört. beş artı dört kaç yapar gençler? dokuz. E, üstte yazan da iki. Demek ki pembe, sarı, mavi dairesi. Ha nerede, nerede, nerede? Sağ tarafta. Alttakiler toplanacak. Üstteki üstü olacak. Hemen yapıyorum. Şunu aldım. Şurada yapıyorum. Eksi üç x y artı beş x y. Bu toplamlar tabanı oluşturacak. Eksi üçe beş ekleyin. Pozitif iki. iki x y üstü de ne olacakmış gençler? bir. iki x üssü y demek iki x y demek. Bunu buldum. Hemen aldım. Şuraya da yazayım. Aynı mantığı diğer mavi, yeşil, açık yeşil diyelim. O dik, e, şeyde daire diliminde uygulayalım. Yine üst iki olsun. Bakın burada. Burada üst ne olmuş? dört. dört olacak diyorum. A olmuş. Peki ikiyi nasıl elde etmiş? Alttakileri çıkartmış. beş eksi üç. iki üzeri dört. on altı. Evet, daha bu sefer de çıkartacağız diyor. Yani üst bu sefer ne olacak? Hemen şunu şöyle yapalım. Şurada yapıyorum. Tabanları çıkart. Çıkartacağınız kişiyi şöyle yazınız. Eksi iki, eksi çarpı eksi artı x. Y'ler işleme sokulur. Y ile y, üç y eksi iki y, y. Eksi iki x artı x eksi bir x. Yani burası da neymiş? Taban y eksi x, üssü de ne olacak? iki. Yani y eksi x'in karesi. Y eksi x'in karesi, yani benden istediği işlem şudur gençler, yazıyorum. Artı iki x y'dir. Evet, hadi bakalım üstü bulalım. Neydi? Fark kare. Birincinin karesi. İkincinin karesi eksi x çarpı eksi x artı x kare. İkisinin çarpımının eksi x y'nin iki misli. Açtık, bir de iki x y'yi ona ekledik. Eksi iki x y artı iki x y, bunlar toplanabilir bir tek. Çünkü benzerler x y oldukları için. Geriye kim kaldı? Eksi iki artı iki sıfır. Y kare artı x kare kaldı. O zaman bizim işlemimizin özdeşi kimmiş? A şıkkıymış.
Evet, testin e, soruların hepsini çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Beğeni butonuna basıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü elime geçtikçe çözmeye devam edeceğim. Sağlıcakla kalın gençler. Allah'a emanet olun.